New Frontiers oturumumuzun ilk seansı için e, Türkiye Cumhuriyeti Ticaret Bakanlığı İhracat Genel Müdürlüğü Davranışsal Kamu Politikaları ve Yeni Nesil Teknolojiler Daire Başkanı Emin Torunoğlu'nu davet etmek istiyorum.
Merhabalar Özlem Hanım, nasılsınız?
Emin Bey, hoş geldiniz. Nasılsınız? Ee, birkaç saattir konuşmayalı. <laughs> Merhabalar.
Ee, evet, yaklaşık.
Merhabalar. Ee,
Merhabalar. Ee, çok teşekkür ederiz. Çok iyi, sağ olun. Sizler nasılsınız?
bizdeyiz. Çok teşekkürler. Ee, bugün e, izleyicilerimize Kolay İhracat Platformu'nu anlatacağız. Ee, Emin Bey ile birlikte liderliğini yürüttüğümüz e, Türkiye'nin e, medarı iftiharı e, ve ikinci fazına da şu an e, hep beraber koştuğumuz yoğun çalışmalarla Kolay İhracat Platformu. Ben küçük bir giriş yapmak istiyorum. Sonra sözü size vereceğim. E, birlikte ilerleyeceğiz. E, yirmi sekiz Ağustos'ta Dolmabahçe'de e, Ticaret Bakanımız Sayın Ruhsar Pekcan'ın e, yaptığı, liderliğini yaptığı lansmanla hayata geçen Kolay İhracat Platformu. O zamandan beri e, hem yerli e, kuruluşlar tarafından ve basın tarafından hem de e, global izleyiciler tarafından, otoriteler tarafından e, çok e, iyi bir şekilde e, takip edildi, e, sorgulandı e, ve yorumlandı. E, en pek çok habere konu oldu. E, en sonunda e, Dünya Ekonomik Forumu'nun e, raporuna Türkiye'den yapay zeka temelli bir e, uygulama olarak girmiş oldu. E, bunun da gururunu hep beraber yaşadık. E, canlıya geçtiğimizden beri olan e, bu altı aylık süreçte pek çok da elbette ki soru aldık. E, konunun ilkleri itibariyle de e, bizim gündemimizle ve Türkiye'nin ihracatla özel ilişkisi nedeniyle de çok önemli olması e, itibariyle de. E, bugün platformu e, Emin Bey ile birlikte e, bu sorular üzerinden sizlere tanıtmak isteyeceğiz. E, öncelikle Emin Bey, e, bizler çok iyi biliyoruz ama e, daha önce e, denk gelmemiş olabilecekler için sizin liderliğini yaptığınız e, Davranışsal Kamu Politikaları ve Yeni Nesil Teknolojiler Dairesi e, tam olarak e, neye odaklanıyor, e, hangi teknolojiler var radarında, e, ne tür projeler yapıyorsunuz e, ve Kolay İhracat Platformu ile e, hedeflenen e, temel motivasyonlar nelerdir? Buyurun.
Çok teşekkür ediyorum. Öncelikle e, Marketing Türkiye'ye de Deloitte'a da bu organizasyonu gerçekleştirdikleri için teşekkür ediyorum. Ee, hemen hızlıca e, cevap vereyim. Davranışsal Kamu Politikaları ve Yeni Nesil Teknolojiler Dairemiz yaklaşık iki sene önce İhracat Genel Müdürlüğü bünyesinde kurulan bir daire. Dairenin temel amacı aslında iki tane şapkası var. Birincisi davranışsal ekonomi ki aslında bugünün tam konusu değil ama ilgilenenler gene bize ulaşabilirler. İkincisi de yeni nesil teknolojiler, Disruptive Technologies. Ee, bunda da temelde üç dört tane teknolojiye odaklanıyoruz ama yani odaklanmaktan kastımız aslında biz burada birkaç şeyi birden yapmaya çalışıyoruz. Bir, e, bu teknolojinin getirdiği e, Faydaları kamu perspektifinde değerlendirmeye. Yani bu teknolojileri kamuda kullanmaya çalışıyoruz. Yani blockchain'i mesela dış ticarette nasıl kullanabiliriz? Kamu otoritesi olarak bunu çalışıyoruz. Ondan sonra bu teknolojilerin kullanılmasından doğacak işte sosyoekonomik, e, çeşitli problemler olabiliyor, çeşitli fırsatlar olabiliyor. Bunları da takip etmeniz gerekiyor. En basit bilinen örnek işte yapay zeka gelince işte white collar işçilere bir sıkıntı olacak mı vesaire gibi. Yani yeni nesil teknolojilerin e, topluma etkisi inceleniyor. E tabii eş zamanlı olarak firmaların bunu yeni nesil teknoloji kullanmaya teşvik edilmesi de e, gene bizim e, hedeflerimizden bazıları diyeyim. Yani e, bugün sizin de söylediğiniz gibi dairemizin Medar İftihar Projesi Kolay İhracat Platformu hem ulusal hem uluslararası basında çok yer aldı. E, ikinci fazına da beraber inşallah e, önümüzdeki hafta içerisinde tamamlayacağız e, sizle beraber. E, Kolay İhracat Platformu'na geçeyim. Kolay İhracat Platformu yapay zeka teknolojisi tabanlı ihracatçının ihtiyaç duyabileceği tüm bilgilerin tek platformdan son derece kullanıcı dostu biçimde ve data driven bir şekilde verildiği bir platform. Yani e, Kolay İhracat platformundaki birçok bilgiyi aslında firmalar e, farklı kaynaklardan daha az kullanıcı dostu olarak, işte mevzuatlara boğularak, ücret ödeyerek vesaire edinebiliyorlar. Ama e, bu vizyonla yola çıkmadık. Dedik zaten çok geniş bir data kaynağı var bakanlıkta. Bunların hepsini toplayalım. Üstüne gümrük beyannameleri gibi sadece devlette olabilecek bazı bilgiler var. Tabii ki kullanıcı datalarına hiçbir şekilde girmeden ama buradan anlamlı sonuçlar üreterek büyük bir datayı işleyerek e, aynı böyle işte Amazon nokta com'da vesaire recommendation engine'ler vardır. Senin işte aldığın kitabı alanlar bu kitabı da aldı diye. İhracatçılarımıza senin profilindeki ihracatçılar e, bu ürünleri de sattı veya şu pazarlara da sattı gibi e, birçok e, güzel modülü bünyesinde barındıran işte akıllı ihracat robotu, sektör sayfaları, ülke sayfaları ama bunlar klasik anlamda sektör ve ülke sayfaları değil. E, girerse zaten bizi dinleyenler çok e, rahat bir şekilde farkı anlayacaklardır. Diyeyim, e, kısaca e, bu şekilde anlatmış olayım. Buyursunlar.
Çok teşekkürler. Ee, ihracatçının hangi sorununa yanıt vereceğimizi tespit etmek için e, projenin başına çok derin bir saha çalışması gerçekleştirdik ve hem ihracat yapmakta olan hem de yapmayı hedefleyen e, farklı segmentlerden, farklı sektörlerden, farklı ölçeklerden ihracatçılarla karşılamaya ihtiyaçları nelerdir? Bu e, bilginin tek kaynağı şeklinde silolardan arındırarak sağlayacağımız ortamda neyi görmek isterler? Bugün neyi aradıklarını bulamamaktalar? Neyi nasıl sunarsak daha kolay tüketebilirler? E, bunları anladık ve bütün bu inputları tasarımımıza dahil ettik. E, yine sizden e, ihracatçımızın hangi sorularına yanıt veriyoruz platform üzerinde? Bunu dinleyelim. Buyurunuz.
Tüm sorularına yanıt veriyoruz. Bir ihracatçının e, yurt dışına mal satmak için nereden başlayalım? Hangi pazara satacağım? En basit soru. E, bu hangi pazara satacağım sorusunun cevabı çok fazla algoritmalarla işlenen bir cevap ama yani e, klasik bir e, dünyada en çok e, bu senin sattığın ürünü şu ülkeler alıyor, o zaman bu pazara sat gibi bir şey değil. Terzi usulü doğrudan firmaya özel bir öneride bulunuyor.
Bu pazara satacağım, vergi oranları neler, taşıma koşulları neler, mevzuatsal engeller neler, çözümler neler gibi. O pazarda hatta işte ikinci fazda gelecek, belki konuşuruz. Kime satacağım? Yani doğrudan e, müşteri adreslemesi de yapıyoruz. Hangi formları dolduracağım? Ya ben hiç bilmiyorum ihracat beyannamesi nasıl doldurulur vesaire gibi adım adım ihracat robotuyla, adım adım ihracat rehberiyle çözeceğimiz konular. E, hatta şey bile çalıştık, siz de biliyorsunuz. Yani ben bunları bunları üretiyorum. E, bu ürünlerle beraber hangi ürünleri satabilirim? Complementary product ya da işte substitute ya da bu ürünler yerine neyi satabilirim? İşte simit satan peynir de satsa olur mu, güzel olur mu? Ya da simit satan aynı zamanda ekmek de mi satmalı gibi. Çok acayip e, güzel e, data odaklı e, cevaplar bulacaklar. Halihazırda buluyorlar. E, iki hafta sonra da e, çok daha yeni versiyonlarıyla, çok daha yeni use case'lerle, yeni senaryolarla ihracatçımızın karşısına çıkacağız.
Çok teşekkürler. Platformun ne olduğu sorusunu e, etraflıca yanıtlamış olduk diye düşünüyorum. Biraz da isterseniz yine çok soru aldığımız bir diğer soru olan nasılına ilerleyelim. Nasıl oluyor da oluyor? E, altyapısında ne tür bileşenler var ve bunlar nasıl çalışıyor? E, öncelikle şunu söyleyeyim, bundan da ben bahsedeyim izninizle. E, beş bin GTİP kodu için, e, yani e, uluslararası ticarette kullanılan ürün kodlarından bahsediyoruz.
Tabii.
E, beş binden fazla GTİP kodu için ve yüz doksandan fazla ülke için çalışıyor platform. E, ve yirmi beş farklı veri kaynağının entegrasyonu üzerinde koşuyor. E, bunlardan e, onu aşkını e, hem global otoriteler hem lokal otoriteler tarafından kabul görmüş e, güvenilir e, ticaret verileri ve ticari istihbarat verileri. E, on binden fazla veri alanını işliyoruz, değerlendiriyoruz ve makine öğrenmesi teknikleriyle hangi parametrelerin bizim için en etkili parametreler olduğunu e, öğreniyoruz ve her yeni eklenen veriyle de e, modelimiz üzerindeki öğrenme sürecine bunu dahil ederek geliştirmeye devam ediyoruz. Ve toplamda da e, hem global veri hem lokal veri on milyondan fazla satır veriyi işleyerek terzi işi bahsettiğiniz gibi tamamen ihracatçımıza özel, yapılandırılmış ve önceliklendirilmiş bir hedef pazar öneri seti sunuyoruz. Şimdi veri tarafına gelirsek, biraz önce bahsettik, hem ticaret verisi kullanıyoruz hem ticari istihbarat verisi kullanıyoruz ve siz de bahsettiniz ama bir kez daha vurgulamak istiyorum. Ee, uluslararası veriyle birlikte e, Türkiye Cumhuriyeti'nin ihracat geçmişini, ihracat hafızasını da aslında kullanıma sokuyoruz ve işleyerek anlamlı öneriler oluşturulmasına input kılıyoruz. E, tüm beyanname verisini işliyoruz. E, böylece global olarak anlamlı olan e, önceliklendirmelerin ya da hedef pazarların lokal, lokal olarak o kadar öncelikli değilse farklı bir sırada yer almasını ya da tam tersi global olarak çok çekici görünmese bile bizim ihracatımızın kuvvetli olduğu, bizim için önemli olan yerlerin daha üst sıralara çıkmasını sağlayabiliyoruz. Son olarak platformda tabii ki pek çok şey bir araya getiriliyor. E, gerçeğin tek kopyası şeklinde sunuluyor. E, ama bununla beraber e, birazdan da bahsedeceğiz. E, global arenada yaptığımız kıyaslamalara da baktığımızda benzerlerinden en çok ayrıştıran E, ve Dünya Ekonomik Forumu'nun raporuna da aslında girmesine vesile olan alameti farika akıllı ihracat robotu. Yapay zeka temelli akıllı ihracat robotu yani A I R. E, burada geliştirilen algoritmalar çok sorgulanıyor. E, bu algoritmaların tümünü ekibimiz geliştirdi. Birden çok algoritma kullanılıyor. E, burada herhangi bir ticari yazılım kullanmadık. Tamamen açık kaynak kodlamayla ilerledik. E, bu da çok aldığımız sorulardan biri, yanıt vermek istedim. E, biraz önce bahsettim. E, farklı ülkelerden kıyaslama çalışmaları yaptık benzerleri arasında. E, hem ilham almak için e, hem de platformu ayrıştıran, farklılaştıran ne olabilir? Kendimizi bir adım öne nasıl taşıyabiliriz? Bunu anlayabilmek için. E, biraz da bu taraftaki değerlendirmelerden bahsedebilir misiniz? Nerelere bakmıştık? E, platformu ayrıştıran özellikler nelerdi?
Tabii. Ee, teşekkür ederim. Ya biz genelde çalışmaları yaparken uluslararası iyi uygulama örneklerine bir bakıyoruz. Hani Amerika'yı yeniden keşfetmenin bir anlamı yok. Ee, yapılan iyi çalışmaları e, bir şekilde kendi ekosistemimize adapte etmeye çalışıyoruz. Kolay ihracat platformu çalışmasına başladığımız zaman da e, ülkelerin benzer platformlarını inceledik. Amerika Birleşik Devletleri'ni inceledik, Güney Kore'yi inceledik, Kanada'yı inceledik, Fransa'yı inceledik. Her birisinden öğrendiğimiz şeyler oldu ve hani e, nasıl diyeyim, her birisinin en iyi yanlarını almaya çalıştık doğal olarak. Mesela Amerika Birleşik Devletleri'nin raporları çok fazla bilgi doluydu ama görselliği zayıftı. Fransa'da tam tersi bir durum vardı, çok daha görsel ağırlıklıydı ama content anlamında o kadar içerik yoktu. İngiltere'nin Great Gov'u basit bir firma direktörüsü gibiydi özellikle bir kısmı. Yani e, modül bazlı esinlenmelerimiz oldu e, devletlerin sitelerinden ama overall'da e, hepsinin verdiği datayı hepsinden güzel bir şekilde vermeye çalıştık. Valla ben başardığımızı da inanıyorum. Hani izleyicilerimiz de tıklayıp bakabilir işte great nokta go nokta U K, İngiltere'nin örneğini görebilirler. Herkese Amerika'nın. Ya mümkün olduğunca e, iyi uygulamalarını aldık. Biraz da kullanıcı dostu tarafımızın çok daha güçlü olduğunu söyleyebilirim diğer sitelere göre.
Kesinlikle. Bu da sahadan aldığımız inputlardan biriydi. E, kullanılabilir bir şekilde, kullanıcı dostu bir şekilde tüketilmesine ihtiyaç olan bir hedef kitle ve bir veri bütünü. E, ben de başardığımızı düşünüyorum gelen geri beslemelere göre. E, şu soruyu alıyoruz. E, özellikle faydalanacağını düşündüğünüz sektörler var mıdır? Buna ne dersiniz?
Biz tabii e, İhracat Genel Müdürlüğü olarak bir sektör ayrımı yapamıyoruz. Tüm sektörler bizim için son derece önemli. E, yani tekstil sektöründen makine sektörüne, elektrik elektronikten yeni ekleyeceğimiz işte halı e, sektörüne, iklimlendirme sektörüne kadar biz elimizden geldiğince tüm sektörlere ilişkin güzel sayfalar hazırladık. Bu sayfaları hazırlarken de tekrar tekrar söylüyorum, yeni nesil bir anlayışla. Yani şimdi sektör sayfası denince yüz milyon tane olan bir şeyden bahsediyoruz sektör bilgisi denilince. Bunu yapmayalım dedik. Hani yeni trendler nedir? Ne bileyim, giyilebilir teknolojiler nasıl etkileyecek pazarı veya işte Covid'in etkisi ne olacak gibi Biraz daha güncel bilgiyi takip edebilecekleri, biraz da güncel datayla, otomatik işte, e, A P I entegrasyonlarıyla data sürekli güncel akacak şekilde düzenledik. Hem bizim beyannamelerimizden hem de Uluslararası Ticaret Örgütü'nün, I T C'nin, Dünya Bankası'nın, e, beyannamelerinden bu dataları tüm sektörler bazında otomatik çekiyoruz. E, bir de üstüne böyle trendler nedir, nereye gidiyor, o sektörde hangi ülkeler en öndedir vesaire gibi. E, bunların da hepsi gene data driven, onu tekrar tekrar söylemekte fayda var. Kesinlikle bir listeleme yapıp yukarıdan ilk beş ülkeyi sıralamıyoruz ya da ilk beş sektörü. Tüm sektörler için güzel bir çalışma yaptığımızı düşünüyorum. Hani özellikle şu sektör için çok daha güzel oldu diyemeyeceğim. Hepsi için gayet güzel olduğunu düşünüyorum.
Kesinlikle. Teşekkürler. E, şunu çok alıyoruz. Yine algoritma ilişkin olduğu için ben bir açıklık getireyim dilerseniz. E, herkes farklı öneriler mi alacak? E, robot neye göre farklılaştıracak? Aynı soruyu soru, aynı soruyu soran, aynı ürünü soran e, farklı firmalar nasıl olacak da ayrışacak? E, aynı soruyu soran, aynı ürünü soran farklı firmalar farklı yanıtlar, yani farklı ülkeler, hedef pazar öncelikleri ve farklı bir önceliklendirme alıyorlar. Şöyle ki, e, dört katmanlı bir mimari uyguluyoruz. E, birinci katmanda küresel veriler yer alıyor. İşte e, demografik veriler, makroekonomik veriler, uluslararası mal hareketleri gibi e, küresel verileri işliyoruz. E, ikinci katmanda Türkiye Cumhuriyeti e, ihracat hafızasını devreye sokuyoruz demiştik. Burada beyanname verisini işliyoruz. Böylece global olarak önde olması yetmiyor. Global olarak potansiyelin yüksek olması ya da çekiciliğinin yüksek olması yetmiyor. Türkiye içinde ne kadar anlam ifade ettiği ihracat verisiyle konuştuğumuzda o kadar ön sıralara çıkmasına neden oluyor. O hedef pazar önerisinin önceliklendirmede aldığı yer itibariyle. Üçüncü olarak ilgili firmanın ticaret geçmişini işliyoruz. Yani daha önceki mal hareketleri, ticaret yaptığı yerler, ticaret derinliği, sıklığı gibi kendi profiline ilişkin verileri işliyoruz. Böylece bir başka firmanınkiyle aynı olamayacak bir münhasırlaştırma yapmış oluyoruz. Son olarak da firmamızdan bir takım motivasyonlarını input olarak sağlamasını istiyoruz platforma. Bunlar işte riskli ülkelere giriş iştahı gibi, yeni pazarlara giriş iştahı ya da stabil pazarlarda kalma istekliliği gibi bir takım motivasyonel unsurlar. Bunlara göre de benzer ihracat geçmişlerine sahip firmaları dahi benzer ürünler için farklılaştırabilmiş oluyoruz. Bütün bunları yaparken de yani değerlendirme ve skorlamayı dört katmandan geçirerek ve genelden özele inen bir yaklaşımla yürütürken iki eksende değerlendiriyoruz sonuçlarımızı. Biri potansiyel, biri de çok fazla ülkenin çok fazla firması tarafından hedeflenildiğini ifade eden diyebileceğimiz çekicilik skoru. Bir başka soru aldığımız robot sonrasında firmaların ihracat yapış şekillerinde nasıl değişeceği ve gümrük müşavirlerinin hayatlarında bir değişiklik olup olmayacağı. Backstage'deki arkadaşlarımdan bilgi rica ediyorum. Evet, Emin Bey düştü. Biraz bekleyelim dilerseniz.
Geldim.
Emin Bey hoş geldiniz tekrar. Merhabalar, çok kısa bir kesinti oldu, hiç önemli değil. E, şu soru, e, yine çok aldığım sorulardan biri diyordum. E, robot sonrası firmaların ihracat yapış şekilleri değişecek mi? Gümrük müşavirlerinin hayatı değişecek.
Ben değişeceğini düşünüyorum. Ee, olumlu yönde değişeceğini düşünüyorum. Bu arada sesim geliyor mu? Tam emin olamadım.
Evet, evet, gayet iyi duyuyoruz.
Tamam.
Gayet iyi duyuyoruz.
Ee, ihracatçımız ne kadar bilgilenirse e, gümrük işlemleri her iki taraf için o kadar daha kolay olacak diye düşünüyoruz. Bu yüzden de e, A'sından Z'sine kadar ihracata başlama niyetinin olduğu andan satış sonrası ana kadar tüm aşamaları step by step e, detaylı bir şekilde anlattığımız bir e, akıl e, adım adım ihracat e, bölümümüz var. Oranın ben çok faydalı olabileceğini düşünüyorum. Çünkü e, gene son derece kullanıcı dostu bir şekilde hazırlandı ve dolayısıyla hani firmalarımız artık biraz daha bilgili, çok daha bilgili hatta. Özellikle KOBİ düzeyindeki firmaların ihracata girişi daha hızlı olacak diye düşünüyoruz. Bunun gümrük müşavirlerine de pozitif etki e, edeceğini düşünüyoruz. Çünkü ne kadar bilgili bir e, ihracatçıyla beraber iş yapılırsa işlerin, iş ve işlemlerin o kadar hızlı olacağını, aynı şekilde bakanlığımız için de e, burada hani e, temel sorunlar nelerdir, nelere dikkat edilmesi gerekiyor gibi konuları çok net bir şekilde aktardığımız için e, birçok süreçte daha hızlı bir şekilde ihracat işlemlerinin gerçekleşmesine yönelik e, firmalarımızın bilgi sahibi olabileceğini düşünüyoruz diyebilirim.
Tüm ekosistem paydaşlarına değer yaratmak aslında burada hedef dediğiniz gibi. Teşekkürler. Ee, bir başka soru, e, yine modele ilişkin olduğu için ben yanıt verebilirim bunu dilerseniz. Ee, bazı kıtalarda ya da ülkelerde yığılma oluyor mu? Ee, işte görselleştirerek anlatmak gerekirse kullanıcılardan gelen e, şekliyle e, bazı ülkeler yeşil e, harita üzerine, dünya haritası üzerine plot ediyoruz. Bazı ülkeler sarı görünüyor. Bu ne anlama geliyor? Modelimiz her bir ürün için her bir ülke seviyesinde çalışıyor. E, dolayısıyla da modelin ürettiği sonuçlar e, bir coğrafi çeşitlilik, bir kıta çeşitlilik içermeyebiliyor. Veri bir yönde bir yığılma yaratıyorsa tabii ki bunu temsil eden bir sonuç sunuyoruz. Bununla birlikte e, işte bakanlığın da özel e, vizyonu doğrultusunda e, kıta çeşitliliğini önemseyen, farklı coğrafyalara açılmayı hedefleyen KOBİ'lere destek sağlamak üzere e, her kıtadan en az bir öneri üretecek şekilde bir eklenti yaptık modelimize. Dolayısıyla kıta çeşitliliği gözetmeksizin, örnek olarak söylüyorum, yeşil noktaları verirken bununla beraber her kıtada en az bir yer seçecek olsak orası neresi olurdu anlamına gelecek sarı noktalarla da kıta çeşitliliğini modelimize dahil etmiş olduk. Bir diğer soru yine modelle ilgili çok merak edilen, rekabeti dikkate alıyor musunuz? Ee, elbette alıyoruz. Ee, bu oyun nasıl bizim kendi kendimize oynadığımız bir oyun değilse, e, nasıl kendi fanusumuzda e, yaşamıyorsak aslında bu arenada, e, modele de bunu yansıtma ihtiyacımızın çok farkında olarak başından beri bu şekilde ilerledik ve her bir ürün için ve her bir e, ülkenin ithalatından Türkiye'nin aldığı paya bakıyoruz ve rakip ülkelerin aldığı toplam paya bakıyoruz. Dolayısıyla Türkiye'nin payı, rakip ülkelerin payı karşılaştırmasını modelin aklına dahil ediyoruz. Rekabeti bu anlamda dikkate alıyoruz.
Bir diğer soru şu, e, bazı ürünler için sorgulama yapıldığında e, yukarıda uyarı çıkıyor e, diyor kullanıcılar, e, hedeflediğimiz fonksiyonelite. Bu uyarı ne anlama geliyor? E, ne tür durumlarda hangi uyarıları sunuyoruz? Buyurunuz.
Ya kısaca şöyle söyleyeyim, e, malumunuz ihracatta bazı ürünlerin ihracı yasak ya da ön izne bağlı ya da kayda bağlı olabiliyor. E, bunu biz tüketiciye en son aşamada söylemek yerine mümkün olduğunca erken bir uyarı sistemiyle hani bu ürünle ilgileniyorsunuz, araştırıyorsunuz ancak bu X, Y, Z tebliğleri kapsamında ihracatı kayda bağlı bir üründür ya da yasak bir üründür. İşte silahlar olabiliyor, kimyasal silahlar da yapımında kullanılan ham maddeler olabiliyor. E, veya kotası vardır. E, buna da dikkat edin diyoruz. Çünkü kota dolduğu zaman o ürünü ihraç etmeniz karşı ülke mevzuatı açısından imkansız hale gelebiliyor. E, bu tür durumlar için e, uyarı veren bir erken uyarı sistemi olarak tasarladık diyebilirim bu özelliği.
Aslında operasyonda da, çok teşekkürler, operasyonda da verimliliği e, ve işte olası fireleri, kayıpları engelleyecek şekilde e, aynı zamanda tabii kullanıcıyla yaşanacak sürtünme kuvvetini de <laughs> engelleyecek şekilde bir öngörüsel yaklaşım. Çok teşekkürler. E, ben biraz da e, platform analitiğinden bahsetmek istiyorum. E, bu da eminim ki çok merak ediliyordur. E, platforma şu ana kadar e, bireysel ve kurumsal toplam on iki bin beş yüz civarı vatandaşımız kayıt olmuş durumda. E, bu sevindirici bir haber. E, platformdaki toplam oturum süresi, ortalama oturum süresi e, bizim gün be gün takip ettiğimiz metriklerden bir tanesi. E, bugün itibariyle üç kırk üç, yani üç buçuk dakikanın üzeri. E, bu gerçekten iyi bir sonuç. Bizi memnun eden bir sonuç. E, işte orada yer alan hem içeriğin hem de akıllı ihracat robotunun e, çok anlamlı ve fayda sağlayacak bir şekilde tüketildiğinin göstergesi olan bir sonuç. E, en çok robot çalıştırılan getipler, ürünler hangileri diye baktığımızda ülke bağımsız söylüyorum. İlk yirmiyi e, göz önünde bulundurarak söylüyorum. E, madencilik ve doğal taşlar, işlenmiş tarım ürünleri, hazır giyim, tarım ve hayvancılık, makine, ilaç ve kimya yer alıyor ilk yirmide. Ve akıllı ihracat robotu bugün itibariyle sabah baktığımızda on altı bin sekiz yüz defa şimdiye kadar çalıştırılmış durumdaydı. E, ve gelelim e, bugünlerde yaşadığımız e, heyecana ilişkin soruya. E, bir fazlandırma yaklaşımını platformu hayata geçiriyoruz. E, bunca e, dağı devirdik. E, Dünya Ekonomik Forumu'nun raporuna konu olan e, bir platformu hep beraber tasarlamayı ve geliştirmeyi başardık. E, bunun gururunu yaşıyoruz. E, ama yeterli mi? Hayır. E, bu girişimsel bir süreç. E, başından beri zaten vizyonlanan yol, yol haritasında da olan faz iki, faz bir canlıya geçirdiğimiz gün düğmesine basıldı ve e, harekete geçti. Şimdi de onun sonuna geldik. E, söylediğiniz gibi iki hafta içerisinde e, faz ikideki e, yeni e, ürünleri, e, modülleri, yaklaşımları e, ve algoritmamıza eklenecek yeni özellikleri devreye alacağız. Biraz da bunlardan bahseder misiniz? Yeni ne gelecek?
E, Faz iki bizi çok heyecanlandırıyor. E, hatta yarın e, genel müdürümüze bu konuyla ilgili bir sunum da yapacağız. E, birçok yeni bilgi var. Yani adeta Kolay İhracat platformunu aldık, baştan, yeniden çok daha güzel bilgilerle bir daha yaptık gibi bir şey oldu açıkçası. Bu yüzden de çok teşekkür ederim sizlere. En önemli yeni gelen e, modül alıcı bilgileri olduğunu değerlendiriyorum. Yani firmaların istedikleri GTİP ve ülke bazında hangi kişilere ürünlerini satabileceklerini, firmanın işte web sitesinin, adresinin, iletişim bilgilerinin yer aldığı section'ımız geliyor. E, akıllı ihracat robotunu çalıştıran firmaların e, yönlendirilmesi bakımından. Hakeza gene demin birkaç kere bahsettiğim adım adım ihracat robotumuz, adım adım ihracat rehberimiz daha doğrusu. Firmalara A'dan Z'ye e, tüm ihracat süreçlerini anlatacak güzel infografiklerle desteklenmiş bir section olarak gene geliyor. Malumunuz bakanlığımızın birçok eğitim platformu var. Sanal Ticaret Akademisi, Elektronik Ticaret Bilgi Platformu gibi. Kolay İhracat Platformu'nun içerisinde e, en az bunlar kadar değerli, hatta ben daha da e, içerik olarak zengin e, ve yeni bir içerikle karşılaşacağımız bir eğitim platformumuz olacak Kolay İhracat Platformu'nun içinde. Bu platformda gene aynı şekilde firmalarımızın sertifika alabileceği, kişilerin sertifika alabileceği e, ve dijitalleşme başta olmak üzere sosyal medya reklamları, search engine optimization gibi yeni nesil konuların da içerisinde yer alacak e, yeni bir section olarak gelecek. E, ondan sonra ürün önerisi, demin bahsettiğimiz ürünü, ben bu ürünü satıyorum, bu ürünle beraber hangi ürünü satabilirim ya da bu ürüne benzer hangi ürünleri satabilirim e, şeklinde firmalarımıza yönlendirme yapacağımız bir bölümümüz geliyor. Son olarak da bütün bu sitenin içindeki navigasyonu sağlama, yani bu bütün bu navigasyonu daha kolay bir şekilde sağlamak için yapay zeka destekli bir chatbotumuz olacak. Böylece yedi yirmi dört firmalar sorularına bu chatbot aracılığıyla e, yanıt bulabilecek e, deyip sözü size vereyim.
Emin Bey çok teşekkürler. Her zaman gibi zihin açıcı, vizyon açıcı ve çok keyifli bir sohbet oldu. Umarım izleyicilerimiz de bizim kadar keyif almıştır.
Aynı şekilde.